Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size biraz kariyerinizle ilgili ve para ile ilgili tavsiyelerde bulunacağım. Özellikle genç arkadaşlara bu sözlerim. Yapacağınız en önemli şeylerden biri bence kariyerinizin başında hele daha tam çok fazla iş tecrübeniz de yoksa önce hedefiniz bence benim becerilerimi ne kadar saate satabileceğim konusunda kafamda bir fikir olmalı. Mesela kariyerinizin daha başındasınız, daha yeni mezun oldunuz. İşte maaşınız da daha giriş maaşı diyelim. Asgari ücrete yakın bir şey kazanıyorsunuz. O zaman hesaplayın, saatlik ücretiniz ne kadar sizin? Haftada kaç saat çalışıyorsunuz? Atıyorum. Neyse işte. Bu saatlik ücreti mümkün olduğunca her geçen gün yukarıya taşımaya çalışacaksınız arkadaşlar. Yani mesela şu anda ben atıyorum saatlik 25 TL kazanıyorum diyelim. Hedefim benim olmalı ki bir sonraki hedefim bunu 30'a nasıl çıkartabilirim? Bir sonraki hedefim bunu 40'a nasıl çıkartabilirim? Aslında internetteki pek çok işte de bu böyle değil mi? Öyle değil mi? Mesela Fiverr ya da Upwork gibi sitelerde kendi neler yapabileceğinizi söylüyorsunuz, becerilerinizi satıyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki hani benim şeyim aldığım ücret şu kadardır. Saatte kazandığınız minimumdan başlıyorsunuz. Çok iyi review'lar geldikçe size ve tecrübe kazandıkça işinizi daha stratejik ve hızlı yapmaya başlayınca ve daha kritik, stratejik değer ürettiğiniz zaman o zaman ne oluyor? Sizin ücretiniz giderek artıyor. Kıdeminize göre, tecrübenize göre, stratejik know-how'ınıza göre, kattığınız birikime göre, değere göre ne kadar çok değer katarsanız o kadar çok ücretiniz de, saatlik ücretiniz de yükselmiş oluyor. Aslında profesyonel anlamda hani çok tecrübeliyseniz o kadar daha fazla kazanıyorsunuz saat karşılığında. Çünkü daha fazla değer verebiliyorsunuz. Yılların birikimi, tecrübesini yaptığınız işe o tecrübeli gözünüzü aktarıyorsunuz ve o ekstradan bir değer katmanız demek. Yani dolayısıyla kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Benim hedefim bir saatte nasıl daha fazla değer katabilirim? Saatlik benim diyelim ücretim neyse o ücretimi nasıl ikiye katlarım en kısa zamanda? Yani mesela benim becerilerimi hire etmek isteyen, benim becerilerimden faydalanmak isteyen firmalar ya da kişiler, kurumlar ne kadar ücret ödemeliler ki? Şimdi burada da tabii şu var. Kimsenin yapamadığı ancak senin yapabileceğin güçlü yönlerin neler? Ve bir saat içerisinde nasıl daha fazla değer katarım ben diye düşünmeniz gerekiyor. Yani bir saatlik bir süre içerisinde nasıl daha fazla ben değer katarım? Nasıl yaptığımdan birkaç adım daha öteye giderim? Daha fazla nasıl umulmadık değer katarım? Kendi gördüğüm bireysel vizyonumla, birikimimle, bilgimle, beceri setimle acaba böyle daha stratejik ve üst noktadan daha stratejik nasıl değer katabilirim? Böyle bu şekilde düşününce arkadaşlar bu saatlik sizin hedef ücretinizi her geçen yıl biraz daha yukarıya taşımanız gerekiyor ve daha fazla değer katabileceğiniz yolları bulmanız gerekiyor. Artık günümüzde sosyal medya ve teknoloji ve iletişimle beraber bireylerin değer katma kaldıraçları kat kat sıçradı. Yani siz mesela bir YouTube kanalı kurduğunuzda binlerce kişiye ulaşabiliyorsunuz. Aynı şekilde bir podcastle binlerce kişiye ulaşabiliyorsunuz. Onların hayatına bir değer katabiliyorsunuz. Aynı şekilde bir TikTok yayınınızla yüzlerce, binlerce takipçiye ulaşabiliyorsunuz. Instagram'da bir marka kurduğunuz zaman yüzlerce, binlerce kişiyle temas halinde olabiliyorsunuz. Ya da bir işte web sitesiyle, web sitesi kurarak veya Amazon'dan satış yaparak yüzlerce kişiye satış yapabiliyorsunuz. Yani birey olarak siz artık dünyanın her yerinden herkese erişebilecek kadar çok fazla elinizde teknoloji var, imkan var, araç var. Ve bu araçları gerçekten biz düzgün şekilde kullanırsak, viral olmayı bilirsek, ilgi çekmeyi, dikkat çekmeyi bilirsek, kendi mesleğimizdeki uzmanlığımızla, güçlü yönlerimizle, en iyi becerilerimizle ben daha fazla değeri nasıl katarım diye stratejik düşünüp uğraşabilirsek ve bu kattığımız değeri farklı formatlara dönüştürebilirsek, mesela videolara dönüştürebilirsem ben, TikTok'ta, YouTube'da vesaire, Instagram'da veya görsellere dökebilirsem aynı şekilde Instagram'da veya sanat eserlerine dönüştürebilirsem Etsy'de veya e-kitaplara dönüştürebilirsem Gumroad'da veya işte TikTok'ta kısa videolara dönüştürebilirsem veya LinkedIn'de güzel postalara dönüştürebilirsem, Medium'da bloğa dönüştürebilirsem, işte YouTube'da derslere dönüştürebilirsem ya da Skillshare'de derse dönüştürebilirsem, aynı şekilde Fiverr'da, Upload'da güzel hizmetlerimi verebilirsem, online ders açabilirsem gibi. Yani bunlar çoğaltılabilir. Farklı platformlarda ben içerik imparatorluğumu nasıl kurarım diye düşünmemiz gerekiyor. Daha fazla insana nasıl erişebilirim? Onların hayatında anlamlı, pozitif bir değişiklik nasıl yapabilirim? Dolayısıyla sizi çok seven, yaptığınız işleri de çok seven, faydalı bulan, ilham verdiğiniz bir 1000 kişilik bir kitleniz olursa, başlangıç için arkadaşlar 1000 kişilik bir kitleniz olursa ve bunu kurmak bazen Seneler alabilir. Yani buna bir maraton olarak bakmak gerekiyor. O zaman siz 1000 kişinin en az hayatında pozitif bir değer üretmiş oluyorsunuz. Ve bu çok değerli. Yani bu hem güven vermiş oluyorsunuz bu insanlara. Olay para da değil sadece bu arada. Hem güzel bir ilişki ağınız olmuş oluyor. Hem sizin eser bırakmış oluyorsunuz. O insanların hayatında pozitif bir katkınız oluyor. Bütün bunlar size güven, iyi niyet kredisi olarak geri dönüyor. Fırsat olarak da geri dönüyor. Dolayısıyla ilk başta böyle ücretsiz mesela yüzlerce video yapabilirsiniz YouTube'da mesela, TikTok'ta vesaire. İlk başta ilk bir sene falan karşılık beklemeden sadece üretmeniz gerekiyor çoğu zaman. Ve hani bunu bir karlılığa dönüşecek ya da size nakite dönüşecek bir yönü olmayacak. Belki bir sene, iki sene neyse yani. Bir uzunca bir süre karşılık beklemeden siz sıra dışı güzel içerik üreteceksiniz ve insanların hayatında pozitif bir değişiklikte ve anlamlı bir katkıda bulunacaksınız. İşte bu ürettiğiniz değer gitgide büyüyecek. Seneler geçtikçe sizin bilginiz, birikiminiz, vizyonunuz geliştikçe ve dünyayı görme kapasiteniz geliştikçe o zaman olaylara bakış açınız, perspektifiniz farklı olacağı için ve bunu çok güzel yansıtabileceğiniz için daha güzel eserler bırakabileceksiniz. Bu da size kariyerinizde bambaşka kapılar açacak. Yani ben mesela şu anda internette işte bu YouTube kanalı kurduğumdan beri pek çok insanla daha önce hiç iletişim kurmadığım pek çok insanlarla iletişim kurma fırsatı buldum. Aynı şekilde bana yaklaşan, benimle proje yapmak isteyen, beraber bir şeyler yapmak isteyen bir sürü kişi oldu. Hatta iş teklifleri de geldi bana. Yani dolayısıyla bu bir uzun vadeli maraton diye düşünecek olursak arkadaşlar, bu kariyeriniz açısından, önünüzdeki fırsatlar açısından sizin ne kadar değer üretirseniz, ne kadar farklı ve fazla insanın hayatında olumlu ve anlamlı bir değişiklik yaparsanız, ne kadar stratejik değer üretirseniz sizin de değeriniz o kadar yükseliyor arkadaşlar. Ve artık internet sayesinde, sosyal medya sayesinde bunu yapabilecek çok ciddi bir kaldıraç kuvvetiniz var. Siz artık oturduğunuz yerden binlerce insana ulaşabiliyorsunuz. On binlerce insana ulaşabiliyorsunuz. Yeter ki bunu bir uzun vadeli maraton olarak görün. Değer katmaya devam edin. İnsanların hayatında pozitif, anlamlı bir değişikliğiniz olsun. Ve bu noktada arkadaşlar yıllar geçtikçe kendinize öyle bir yere koyuyorsunuz ki zaten bir süre sonra o kadar çok üreteceğim ki ben. O kadar fazla eserim olacak ki bunlar muhakkak böyle onlarca, yüzlerce, binlerce kişinin hayatında bir tesiri olacak ya da bir ufak da olsa bir faydası olacak. Ve bu sizin kredinizi giderek yıllar içerisinde büyütecek bir şey arkadaşlar. Hem network'ünüz büyüyecek, hem kariyer fırsatlarınız, hem krediniz, hem kişisel markanız.
Hem de verdiğiniz değer, ürettiğiniz katkı, insanlığa, Türkiye'ye, işte diğer insanların hayatına ürettiğiniz katkıyı böylece kat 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 arttırmış oluyorsunuz. Yani ben her gün neden eser vermeye uğraşıyorum? Deliler gibi. Vaktim çok kısıtlı olmasına rağmen, çok sıkı çalışmama rağmen full time işin üzerine oturuyorum, yorgunken akşamları açıyorum, YouTube videoları çekiyorum. Yetmiyor. Çok yorgun olsam dahi Medium'da yazı yazmaya devam ediyorum. Ve ben son 1,5 senedir bu işi ciddiye almaya başladım. 1,5 senedir bakın YouTube'da 500'den fazla video ürettim. 500'den fazla. Hatta 600 falan olmuştur belki diğer Yarının Girişimcileri kanalıyla beraber. Yani 600'e yakın video düşünün. 1,5 senede. Ya da 2 senede neyse. Yani. Aynı şekilde bu süre zarfında pandemiden bu yana Medium'da da 400'e yakın yazı oldu. Yani yakında 400 yazıyı bulacağım. Ve bakın ne oldu? Çok yavaş artıyor benim kitlem ama sonuçta istikrarlı bir artış var. YouTube kanalında 1000 aboneye çok yakınım artık. 1000 aboneye yaklaştım. Dolayısıyla YouTube kanalı kendi kendine para kazanmaya başlayacak yakında yani. Aynı şekilde Medium yine aylık otomatik bu yazılar belli bir gelir seviyesine ulaştı yani. Otomatik sizin varlıklarınız bunlar ve sizin varlıklarınız sizin iyi niyet elçileriniz. Gece gündüz çalışıyorlar. Dünyanın her yerinde bu videolarınızı izleyen ya da makalelerinizi okuyan insanlar oluyor. Ve bu insanların sayısı her geçen gün artıyor. Yani ben bunu unutsam da mesela yaptığım videoların birçoğunu unuttum yani. Ama onlar orada kalıcı yani. Aynı şekilde verdiğim Medium'da yazdığım bir ton yazı var, kendim de unuttum birçoğunu. Ama onlar orada yani ve okumaya devam ediyorlar. Gece gündüz. Dolayısıyla uzun vadeli stratejik bir şey düşündüğünüz zaman, yol olarak düşündüğünüzde ve bu exponential gidiyor. Yani giderek mesela ilk 1,5-2 sene hiç sonuç beklemeyin. Tek hedefiniz 200 tane yazı yazmak olsun veya 200 tane video yapmak olsun. 200'e 300'e kadar hiçbir sonuç beklemeyin arkadaşlar. Öğrenmeye devam edin, zevk alın ve hakikaten değer üretmeye devam edin. Stratejik değer üretebileceğim videolar yapmaya ben devam edeyim. İçerik üreticisi olarak büyümeye, öğrenmeye, öğrendiklerimi paylaşmaya devam edeceğim ben. Ve bunu deyin ki yani 300 videoya kadar, 400 ayrı içeriğe kadar devam edeceğim. 500 içeriğe kadar hiç gıkım çıkmadan, karşılık beklemeden bunu yapacağım. Birkaç sene sürecek bu yani. 2 sene sürsün, önemli değil. Ve bu olana kadar da hani 1000 kişiye ulaşana kadar da hiçbir karşılık beklemeyeceğim zaten. Ama bunu bir uzun vadeli oyun olarak görürseniz, bakın bu ilk başta böyle kuruşlar kazanacaksınız belki ya da hiçbir şey kazanmayacaksınız. Ama daha sonra bunun maddi bir karşılığı da olacak yani ve bu bazen non-linear, logaritmik olarak gidiyor. Yani eğer bir makaleniz veya videonuz, ürettiğiniz bir eser viral olursa, uzun vadede viral olabilecek Katsayıya ulaşırsa o zaman binlerce kişiye ulaşma şansınız var. On binlerce, hatta milyonlarca kişiye ulaşma şansınız var. Dolayısıyla füze gibi fırsatlarınız var yani. Her bir içeriğiniz sizin için bir asker, bir varlık ürettiğiniz zaman her bir varlığınız, her bir içeriğiniz sizin bir iyi niyet elçiniz gibi gece gündüz çalışacak yani. Ve siz hiç farkında olmayacaksınız. Öyle bir zaman gelecek ki 3-5 sene sonra yani sizin hiç ummadığınız etkileri olacak bu ürettiğiniz eserlerin. Ve hiç tanımadığınız insanların hayatında olumlu bir etkiniz olacak. İşte o zaman bunların maddi getirisi de otomatik geliyor zaten. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek yok artık. YouTube gelirleriyle veya işte Medium okundukça zaten kazanıyor bu makaleler vesaire. Her bir varlık, ürettiğiniz varlıklar, kitaplar mesela, yazdığınız kitaplar satın alınacak. Neyse yani. Verdiğiniz eserler binlerce kişinin hayatında pozitif bir değişime başlattıkça o zaman işte daha fazla insan sizin eserlerinizle hemhal olacak, sizin yaptıklarınızı görecek, ilham alacak, hayatında pozitif bir değişim başlatacak ve siz bir hayır döngüsü başlatmış olacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar bu işler bir rönesans işi. Kendi rönesansınızı üretmek için 10 senelik kendinize süre verin. 10 senede deyin ki benim işte saatlik kazandığım ücret en az mesela 100 dolar seviyesine çıkacak. Hatta 200 dolar, hatta mümkünse 400 dolar, 500 dolar seviyesine nasıl çıkarım, böyle düşünmemiz gerekiyor. Stratejik olarak yani. Bir saatte mesela ben 500 dolarlık bir katkıyı nasıl üretirim? Şimdi bu bir puzzle. Beyninize verdiğiniz bir bulmaca bu. Bu bulmacayı çözmeye çalıştıkça siz bir saatte 500 dolarlık katkı nasıl da bulunabilirim yani? Sizin çok stratejik verdiğiniz hizmetler olabilir, dersler olabilir. Çok fazla insana ulaşabilirsiniz. Mesela 1 dolarlık bir ürün tasarladığınızı düşünün. Bir e-kitap olsun bu. Ya da bir işte abonelik olsun, neyse. 1 dolarlık bir şey tasarladığın zaman ve bununla 1000 kişiye ulaştığın zaman 1000 dolarlık bir şeyi anında üretmiş oluyorsunuz değeri. Yani bunu uzun vadeye yayın. Bütün ürettiğiniz eserler siz daha iyi yerlere geldikçe ve daha fazla insanın hayatında pozitif etki de bulundukça o zaman sizin değerinizi de arttıracak arkadaşlar. Yani dolayısıyla o zaman işte o noktaya geldiğinizde 10 sene sonra sizin saatiniz, saatlik karşılığınız, emeğinizin karşılığı bir 500 dolar seviyesine, 1000 dolar seviyesine falan da çıkabilir yani 10 sene sonra. Belki daha da üste çıkabilir. Şimdi düşünün Elon Musk'ın dakikası ne kadar yani? Ve bakın Google'layın yani Elon Musk dakikada ne kadar kazanıyor? Bakın Elon Musk saat bazında konuşmuyor artık. Saati ne kadar diye bakmıyor.
Adamın saati o kadar değerli ki artık dakika bazında. Elon Musk'ın dakikasına bakacaksınız. Çünkü bu adam dakikada ne kadar para kazanıyor, ne kadar değer üretiyor. Impact'ine, etkisine bakın. Dünyadaki stratejik etkisine bakın yani. Çarpanları, kalkanı, o kalkan kuvveti, kaldıraç kuvveti o kadar 100 bin milyon katına çıkmış ki adamın. Artık her dakikada böyle milyonlarca dolar kazanabilecek seviyesine geliyor bu insanlar yani. Jeff Bezos'lar, Elon Musk'lar vesaire. Şimdi dolayısıyla hani kafamızda imkansız hiçbir şeyin olmaması gerekiyor. Siz de, ben de, siz de bu seviyelere gelebiliriz arkadaşlar. Bu tamamen ne kadar fazla insanın hayatına nasıl katkılarda bulunduğunuza bağlı. Eğer biz daha fazla katkı vermenin, katkıda bulunmanın yollarını öğrenirsek, stratejik olarak değer üretirsek, stratejik içerik üretirsek ve bununla insanların hayatında hakikaten güzel stratejik hamlelerle güzel stratejik değer katarsak, o zaman arkadaşlar kaçınılmaz şekilde siz zaten zengin oluyorsunuz yani, uzun vadede. Yani kendinize biraz zaman tanıyacaksınız. Uzun vadede çok güzel bir yere geleceksiniz ama yani. Onun için kendinize bir 10 sene tanıyın. Rönesans insanı olacağım diyeyim ben. Yüzlerce deneyim olacak deyin. Yüzlerce deney yapacağım ve bu deneyler o kadar güzel yerlere gelecek ki, bu eserlerin her biri o kadar güzel yerlere gelecek ki gerçekten 10 sene sonra Rönesans'ını üretmiş bir insan olacağım diyeceksiniz yani. Bakın bu Jim Carrey kendisine bir çek yazıyor. 10 milyon dolar diye bir çek yazıyor. 10 sene sonra diyor kendime 10 milyon dolarlık bir çek yazıyorum. Oyuncu olarak diyor ben 10 milyon dolar kazanacağım. Ve cüzdanına koyuyor bunu. Kendisi imzalıyor. Ve bu 10 milyon dolarlık çek hakikaten 10 sene sonra bir film yapıyor. O komedi filminden de hakikaten büyük çıkışını yakalıyor. 10 sene uğraşıyor ama bunun için. 10 sene sonra o müthiş çıkışıyla 10 milyon dolar kazanıyor hakikaten o filmden. Yani bakın hayaller ne kadar kuvvetli. Defterine yazdığı o çek var ya, o çek, kendine yazdığı çek. Bir gün geliyor gerçek oluyor. Dolayısıyla hayallerinizi küçümsemeyin arkadaşlar. Benim ne hayallerim vardı birer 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 hepsini gerçekleştirdim yani. Üniversitede hoca olmak istiyordum, oldum. İngiltere'de yaşamak istiyordum, geldim yaşadım. İşte Kanada'ya gitmek istiyordum, gittim, orada yaşadım. Hani böyle dünyanın en güzel derslerini açmak istiyordum, dünyanın en güzel derslerini açtım. Dünyanın en iyi üniversitelerine vermek istiyordum, verdim. Yani sizin hayalleriniz sınırsız arkadaşlar. Neyi hayal ederseniz, çok çalışırsanız eğer bütün bu hayallerinize kavuşabilirsiniz. Yeter ki kendinize fırsat tanıyın ve uzun vadeli bir perspektifiniz olsun, sıkı çalışın. Benim söyleyeceğim bu arkadaşlar. Neyi kafanıza koyarsanız buna başarabilirsiniz bunu. Kendinize bir çek yazın. Şimdi hemen bu video biterken kendinize bir çek yazın. 10 sene sonra ne kadar para kazanmak istiyorsunuz? O çekin üzerine yazın. Katlayın, defterinizin arasına koyun, saklayın cüzdanınızda.
Bir taraftan. Bir taraftan da 10 sene sonra ben nerede olmak istiyorum? Kaç tane eser bırakmak istiyorum? Yani ben mesela Medium'da 2000 tane yazım olsun istiyorum en az. Şu anda 400'e yaklaştım. Dolayısıyla 2 senede 400'e yaklaştıysam, 2 seneye olmadı daha. 2 sene bile olmadı yani. 400'e yaklaştıysam hayli hayli 10 senede de 2000 yazıya ulaşırım yani. 2000 tane yazım olsun istiyorum. YouTube'da aynı şekilde 2000-3000 tane videom olsun istiyorum. Birkaç tane kitap yazmak istiyorum. Kendi derslerimi açmak istiyorum. Yani bu tür hedeflerim var yani. Ve bambaşka bir yerde olacağımı hissediyorum. Bu şekilde her gün eser bırakmaya devam edersem eğer 10 seneye bile kalmaz. Belki 3-5 seneye de bu ulaşmak istediğim yere belki daha erken de ulaşabilirim yani. Ama önemli olan sizin kafanızda böyle uzun vadeli 10 senelik bir hedefiniz olsun arkadaşlar. Nasıl daha fazla değer katarım? Daha fazla insanın hayatında pozitif, anlamlı, değerli bir katkıda bulunabilirim. Bu kafa yapısı çok önemli. Bütün başarılı girişimciler, başarılı sanatçılar, başarılı bilim insanları hani bu kafa yapısından geçiyor arkadaşlar. Gerçekten dünyada benim etkim, değerim, ürettiğim değer, katacağım katkı ne olacak? Bunu çok iyi koyun ortaya. Ve her gün bunun için delicesine uğraşın. Ben bunu söylemek istedim. Umuyorum bu yolculuğunuzda çok başarılı olursunuz arkadaşlar ve gerçekten dünya çapında etkiniz olur. Unutmayın, kendinize çek yazacaksınız bu videodan sonra ve bütün o hedeflerinizi 10 sene sonra nerede olmak istediğinizi rakamlarla detaylı vizyonunuzu, neleri başarmak istiyorsunuz, ne kadar detaylı yazarsanız günlüğünüze, defterinize yazın arkadaşlar ve bunu revize edin. Kendinize mektuplar yazın, ilham veren mektuplar ve her gün bunun için çalışın arkadaşlar. Çok farklı bir yerde olacaksınız 10 sene sonra. Size söz veriyorum yani. Çok farklı bir yerde olacaksınız. Yeter ki bu vizyonunuz çok net olsun, detaylı olsun. Her günde çalışın bunun için. Çok teşekkürler. Bol başarılar ve kolay gelsin.